İstinaf Mahkemesi kararında şartları oluşmadığı halde eşini ve gebe eşini öldüren sanık hakkında haksız tahrik indirimi uygulamıştır. Toplum olarak kadına karşı şiddetle mücadele ettiğimiz bu dönemde İstinaf Mahkemesi'nin vermiş olduğu karar hepimizin vicdanını sızlatmıştır. Umuyoruz ki Ankara'da, Yargıtay'da bu yanlışlık giderilerek doğru kararın verileceği umudu içerisindeyiz.
Bacım altı buçuk aylık hamile, e, üç tane çocuk ve planlayarak, tasarlayarak annesinin babasının olmadığı zamana denk getirip beş el buraya ateş edip ve mahkeme başkanı soruyor, e, hedef gözetmeksizin mi attın? Evet başkanım diyor. Peki beş tane nasıl denk getirin diyor. Ses yok. on iki senelik evliyim. Şimdiye kadar hiç şüphelenmedim. Hiç kuş kullanmadım. Ama mahkeme aşamasına gelince e, yani her türlü iftira, hiç ablamın telefonu yok. Sosyal medyası yok. Hiçbir şey yok. Yani ağırlaştırılmış müebbet. Bize dediler ya avukat tutmanıza gerek yok. Baro size avukat atar. Hiç rahat olun dediler. Bu ağırlaştırılmış müebbet aldı. Biz iki tane avukat tuttuk. Yani üç hafta oldu, yeni cezalar çıktı. Müebbet hapis değil, direkt ağırlaştırılmış müebbet kadın cinayetlerine. Yani burada iki tane can var. Adalet var mı yok mu? Yani bizi bir... Benim bacım niye öldürüldü? Yani benim bacıma beş el kurşun atıp yaraya tampon yaptı diye yüz on ikiye aradı diye indirim yapılır. Böyle bir şey olur mu ya? Benim bacım zaten ölmüş. O zaman herkes e, birini öldürdü mü tampon yapsın. Üstüne hiç, hiçbir şey, şey bulamazsa gömleğini çıkarsın. Abi ben tampon yaptım. Ya zaten yıkıldık yani. Çok değişik bir şey yani. Zaten hayatımız, yani devletimizin cezası çok. Cezaevi de var. Yani af istiyorlar. E şimdi bu e, annesiyle beraber karnındaki çocuğu öldüren adama nasıl bir iyi hal verilir? Ağırlaştırılmış müebbet. Bunun çıkmaması lazım. Yani verilen yanlış. Karar çok büyük bir yanlış. Yani devletimizin buna el atması lazım.
Allah razı olsun. Gerekeni yaptınız da.